Çocuklar, ayak tenisi karşılaşmasına hoş geldiniz. Şu çizgiler var ya, bu çizgiler arka değil, bu çizgiler out.
Hadi. Şu çizginin dışına <clears throat> çıkınca avut.
Evet, o çizginin dışına çıkınca out. Ömer Eymen ve Yusuf Emre bakalım gelişim gösterebilmişler mi? Çok merak ediyorum. Sol ayak çok sektiren oyuna başlıyor. Bir set on beş, iki sıfır yapan bitirir. bir birde iki bir bitiyor. üç oyun oynayacaksınız. Ömer Eymen bir sektirebildi. Şaka gibi. Yusuf Emre bir iki.
Ne güzel de giderdim ya.
Yusuf Emre oyuna başlayan taraf oluyor. İlk defa tenis sahasında oynuyorsunuz bunu. Bakalım nasıl olacak. Yakından başlayabilirsin. Yusuf Emre oyuna başladı ve bir puan aldı. Yusuf Emre bir sıfır önde. Çok hızlı puan aldı. Ömer Eymen karşılık veremedi. Yusuf Emre, Ömer Eymen, Yusuf Emre. <laughs> bir bir. Ömer Eymen karşılık verdi hemen.
Bir çok sessiz bir de.
Evet. Ömer Eymen oyuna başlıyor şimdi tekrardan.
Çok sakin.
Topu attı. Yusuf Emre karşılık verdi. Ömer Eymen kafayla. Yusuf Emre sayı. Ömer Eymen iki bir öne geçiyor çünkü top bana geldi. Ömer Eymen iki bir önde. Yusuf Emre, Ömer Eymen çok güzel bir sayı alıyor. üç bir. Ömer Eymen kafanı kullanmaya başlamışsın. Aferin. Skor üç bir. Ömer Eymen tekrardan oyuna başlıyor. Top şimdi Yusuf Emre'de. Yusuf Emre. Aferin. Çok güzel. Ömer Eymen dışarı attı. üç iki.
Ne güzel gidiyordum ya.
Çok da güzel gidiyordu. Yusuf Emre hemen başladı. Skor üç iki. Ömer Eymen. Yusuf Emre. Ömer Eymen sırtıyla atmaya çalışırken sayı yiyor. üç üç. Aferin, çok güzel ilerliyorsunuz. Ben size söyleyeyim. Ömer Eymen kendi sahasında kaldı. dört üç.
Ne çevirdim.
Yusuf Emre ufaktan comeback yaptı.
Hadi ayakkabım çok pis kırmızı oldu.
Ne oldu? Ayakkabılar. Evet, birazcık kırmızı oldu. Yusuf Emre dört üç önde. Oyunu başlattı. Ömer Eymen iki defa sekti. Ömer Eymen dört dört. Başa baş giden bir mücadele. Bakalım sonu nasıl olacak? Ömer Eymen başlattı. Yusuf Emre. Ömer Eymen havada karşıladı. Yusuf Emre. Ömer Eymen tekrardan döndü. Yusuf Emre dışarı attı.
Şöyle atacaktım ya.
beş dört.
Böyle atacaktım.
<laughs> Skor beş dört. Ömer Eymen oyunu başladı. Yusuf Emre dışarı attı. altı dört. Sakin kalabilseydin onu bence atabilirdin. Skor altı dört. Ömer Eymen tekrardan başlıyor. Yusuf Emre'ye gelen top. Yusuf Emre yedi dört.
Pozisyonunu yanlış aldın çünkü. Ondan yapamadın.
Şöyle geldi böyle.
Evet. Skor yedi dört. Ömer Eymen tekrardan başladı. Yusuf Emre kendi sahasında kaldı. sekiz dört.
İstiyorum ya.
Efendim?
Topa.
Ne yapmak istiyorsun?
Topa vurmak istiyorum.
<laughs> Skor sekiz dört.
Ben de sayı almak,
Yusuf Emre topu verdi. <laughs> Ömer Eymen oyuna başladı. Yusuf Emre, Ömer Eymen sekiz beş.
almak istiyorum dedim.
Topu Yusuf Emre'ye atamadı. Yusuf Emre farkı üçe indirdi. Oyunu başlattı şimdi. Ömer Eymen, Yusuf Emre karşılık verdi. sekiz altı. Yusuf Emre durumu sekiz altıya getirdi.
Son anda.
Evet, son anda. Skor sekiz altı. Yusuf Emre tekrardan oyunu başlattı. Ömer Eymen karşılık verdi. Yusuf Emre ayak içiyle vurabilirdi ama vuramayınca dokuz altı. Ömer Eymen tekrardan oyuna başlıyor. Ömer Eymen topu attı. Yusuf Emre karşılık verdi. Ömer Eymen <laughs> dokuz yedi. Kendi kendine sayıyı yedi. Ben çok konuştum diye herhalde çocukları nazar ettim. Sen baş... Ha, evet doğru. Yusuf Emre, Ömer Eymen dokuz yedi skor. Yusuf Emre tekrardan karşı verdi. Ömer Eymen dışarı gitti. dokuz yedi idi. dokuz sekiz oldu. Evet, bayağı kıyasıya gidiyor. Yusuf Emre başlattı. Ömer Eymen. Yusuf Emre'ye gelen top kafayla karşıladı. Ömer Eymen. ona sekiz. Ömer Eymen muhteşem bir sayı aldı. Yusuf Emre topu atmaya çalışıyor. Skor ona sekiz. Ömer Eymen tekrardan başladı. Yusuf Emre. Ömer Eymen çok güzel çevirdi. Yusuf Emre kafayla kaldırdı. Yusuf Emre ama top gitmedi. Çok güzeldi. on bir sekiz. Aferin Yusuf Emre. Ömer Eymen, Yusuf Emre. Oo, oo, on bir dokuz. Aferin Ömer Eymen, çok güzeldi. Aferin.
Şöyle attım değil mi?
Çok eğlenceli, evet.
Ben de ben de.
Skor on bir dokuza geldi. Ömer Eymen çok güzel atmıştı ama Yusuf Emre karşılık verdi. Ömer Eymen atamadı. on bir on. Ömer Eymen atamayınca skor on bir ona geldi. Fark bire indi. Yusuf Emre tekrardan oyuna başlıyor şimdi. Yusuf Emre, Ömer Eymen'e gelen top. Ömer Eymen on bir on bir. Skor eşitlendi. Yusuf Emre heyecanlandı. Ne yapacağını şaşırdı. Oo, filelere çalım attı. Yusuf Emre hızlı başladı. Ömer Eymen, Yusuf Emre topukla atamadı.
Ya atamazdım öyle ya.
on iki on bir. Skor on iki on bir. Yusuf Emre kendi kendine sayı verdi.
Ömer Eymen oyuna başlayacak ama Yusuf Emre ne yaptığını bilmiyor şu an.
Ne yapıyorsun? Ha.
Skor on iki on bir. Ömer Eymen başladı. Yusuf Emre. Ömer Eymen olmadı. on iki on iki.
Bana ne ya?
Ömer Eymen atamayınca skor on iki on ikiye geldi. Yusuf Emre tekrardan başlıyor. Çocuklar bugün enteresan bir enerjiye sahipler. Oyuna başladı. <laughs> Başlayamadı.
Başlayalım.
Yusuf Emre, Ömer Eymen. Skor on iki on iki. Yusuf Emre dışarı attı. Göz göre göre dışarı attın ya. Skor on üç on iki.
Başla hadi.
Ömer Eymen on üç on iki önde. Oyunu başlattı. Yusuf Emre karşıladı. Ömer Eymen tam çizgide. on dört on iki. on ne dışarısı çizgi?
Tam şuraya. Tam böyle.
Hayır, hayır, hayır.
Ya.
İçeride. O skor on dört on iki. Beni yiyecek hakemin gözünün önünde olan pozisyonda.
Ya bir git.
Skor on dört on iki. Ömer Eymen tekrardan başladı. Yusuf Emre. Ömer Eymen. Yusuf Emre on beş on iki. Ömer Eymen ilk seti kazanan taraf oluyor.
Ne yemi de bitsin tekrar.
Sağ değişin. Hayır hayır. on beşte bitiyor. Sağ değişin şimdi. Skor on beş on iki. İkinci sete geçtik. Ömer Eymen kazanırsa oyun bitiyor. <laughs> Ömer Eymen bir sıfır.
Ya bu sayılmasın.
Sayılmaz zaten oğlum, iki defa vurdun. Teknik olarak sayılmaz.
Bilek yaptı.
Yusuf Emre bir iki sıfır. Sen başladın mı yoksa rastgele mi? Tamam o zaman bir sıfır. Senden başlıyor oğlum.
Evet.
Yani başladı deseydin.
Sıfır sıfır dur. Bir daha bir ben baştan başlıyorum.
Niye? Ha niye baştan başlıyor, sen sayı yemişsin? Hayır. <laughs> Oldu. Yusuf Emre tekrardan başladı. Ömer Eymen. Yusuf Emre. Ömer Eymen. Çok güzel gidiyorsunuz. Yusuf Emre çok güzel çevirdi. Ömer Eymen kafayla. Yusuf Emre'nin sahasında kaldı, olmadı. bir bir. Yusuf Emre çeviremeyince durum bir bire geldi. Aferin, bak kaç pas yaptınız. Süpersiniz. Skor bir bir. Evet, çok güzel olacaktı. Ömer Eymen hemen başladı. Yusuf Emre iki bir.
Ya ellerimin haline bak ya.
Çevirin bakayım. <laughs> Skor iki bir. Ömer Eymen oyunu tekrardan başlattı. Yusuf Emre. Ömer Eymen muhteşem bir sayı. üç bir.
Ben Brezilyalıların Brezilyalıların olduğu gibi oynuyorum.
<laughs> Ömer Eymen skoru üç bire getirdi. Kısık sesiyle oynuyor bugün. Sesini kıstılar Ömer Eymen'in ama ben buradayım diyor. Skor üç bir. Ömer Eymen başladı. Yusuf Emre çok güzel çevirdi. Ömer Eymen dışarı attı. üç iki. Yusuf Emre Oyunu başlattı şimdi. Ömer Eymen karşılık verdi. Yusuf Emre çok güzel çevirdi. Ömer Eymen çeviremedi. dört iki. Yusuf Emre, özür dilerim, üç üç.
Arkanı bir dö dönsene.
Aferin sana. üç üç. Yusuf Emre başlatamadı.
Ben bir, bir daha oynamaz.
Hayır hayır, olmaz öyle. Ne? Olur mu? Ömer Eymen başladı. Yusuf Emre, Ömer Eymen. dört üç. Efendim?
Dört dört.
dört dört mü?
Dört üç.
dört üç değil mi?
Kim yeniyor? Sen.
Nasıl dört dört oluyor?
Bu ne be? Şöyle.
Ha doğru, sen az önce yapamadın. dört üç öne geç.
Ha doğru.
Aferin Yusuf Emre. İkidir beni düzeltiyorsun. Hakem sen be...
Dört dört.
Sen hakem olsan da ben mi oynasam acaba? <laughs> Skor dört dört. Ömer Eymen çok güzel çevirdi. Yusuf Emre muhteşem çevirdi. Ömer Eymen aynı şekilde döndürmeye çalıştı ama olmadı. beş dört. Yusuf Emre direniyor. Ömer Eymen çok güzel bir sayı mı geliyor? Yusuf Emre beş altı dört. Yusuf Emre farkı ikiye çıkartıyor. Çok güzel bir sayı aldı. Skor altı dört. Ömer Eymen topu geçiremeyince Yusuf Emre farkı ikiye çıkarttı. Yusuf Emre hızlı başladı. Ömer Eymen altı beş. Ömer Eymen kontrpiyeyi de bıraktı Yusuf Emre'yi ve skor altı beşe geldi.
E, çok yoruldum ya.
Birbirinize neden düzgün vermiyorsunuz topları? Koşturuyorsunuz ama aferin, koşun. Skor altı beş. Ömer Eymen uzaktan başlıyor. Çok güzel bir sayı. Hakem sayı olacağını top gitmeden anladı. altı altı. Ömer Eymen tekrardan başlıyor şimdi. Ömer Eymen attı. Yusuf Emre vuramadı. yedi altı. Ömer Eymen bu oyunda öne geçiyor. Ömer Eymen verdi topu. Yusuf Emre çok güzel çevirdi. yedi yedi.
O nasıl sayı ya?
Evet. Skor yedi yediye geldi. Yusuf Emre başlattı. sekiz yedi. Yusuf Emre sekiz yedi <laughs> getirdi. Ya Yusuf Emre atlamaya çalışıyor. Umarım düşmez. Ömer Eymen topu verdi şimdi Yusuf Emre'ye. Skor sekiz yedi. Yusuf Emre dışarı attı. sekiz sekiz. Oğlum ortadan atsaydın ya. Ömer Eymen sol ayağıyla başladı. Yusuf Emre çok güzel çevirdi. Ömer Eymen bir daha sol ayak. Yusuf Emre dokuz sekiz. sekiz sekize gelmişti oyun. Yusuf Emre dokuz sekiz. Çok güzel bir şekilde oyuna öne geçti. Ömer Eymen ona sekiz. Doğru sayıyorum değil mi? sekiz sekizde dokuz sekiz ona sekiz.
Doğru da.
Doğru herhalde ya.
O da iki defa sekti.
Hayır hayır, tam yerdeyken vurdu. ona sekiz Yusuf Emre. Ömer Eymen çok güzel bir şekilde sayı alacaktı ama olmadı. on bir sekiz. Ömer Eymen bakalım comeback yapabilecek mi? Skor on bir sekiz. Yusuf Emre oyunu başlatıyor şimdi. Ömer Eymen çok güzel bir şekilde topu attı. Yusuf Emre kendi sahasında kaldı. on bir dokuz. Ömer Eymen tekrardan başladı. Yusuf Emre çok güzel çevirdi. Ömer Eymen on iki dokuz. Çeviremeyince Yusuf Emre sayısını aldı. Ömer Eymen çok güzel çevirdi. Yusuf Emre aynı şekilde karşılık verdi. Ömer Eymen, Yusuf Emre <laughs> on iki on. Evet sekti. Skor on iki on. Ömer Eymen, Yusuf Emre. Ömer Eymen çok ölü bir noktaya attı ama Yusuf Emre dışarı. on iki on bir. Ömer Eymen çok köşeye atınca Yusuf Emre çeviremedi. Skor on iki on bir. Ömer Eymen, Yusuf Emre on iki on iki. Yusuf Emre allem etti kullem etti. <laughs> Berabere geldi oyun. Skor on iki on iki. Yusuf Emre on üç on iki. Ben bu oyunu abime vereceğim diyor. Oğlum kaç sayıyı kendin aldın ya bu oyun. Skor on üç on iki. Yusuf Emre topu abisine atmaya çalışıyor. Ömer Eymen şimdi oyunu başlatıyor. Ömer Eymen, Yusuf Emre. Ömer Eymen çok güzel döndü. Yusuf Emre on dört on iki. Bir sayı alırsa Ömer Eymen kazanan taraf oluyor. Ömer Eymen on beş on iki. <laughs> Nasıl son bir set oğlum, iki sıfır oldu. Dur topu alsın da ondan sonra söyleyeyim ona gerçeği de. En azından topu almış olsun. Şimdi ağlayacak ya. Son bir set diyor ya. Bitti oğlum oyun. Bak şimdi bak. Oyun bitti. on beş on iki, iki sıfır.
Sen üç, üçte bitiyor dedin.
üçte bitiyor demedim. iki sıfır yapan oyunu alır dedim.
Hmm.
Oyunu alan babasıyla oyun oy...
Mal gibi kalecisin ya. Kalecini al.
<laughs> Kim? Bak bak çıldırdı işte.
Kalecini al.
Kaleci ne alaka? Gel ben yenilenle maç yapacağım gel. Dur sakinleşecek şimdi. <laughs> Ya Allah'ım gel gel.
Dur yenen de al.
Yenilenle yapıyorum.
Hayır.
Siz ikiniz ben tek.
Tamam.
Var mısınız?
Hayır.
Biz ikimiz o tek.
Hayır.
Tamam bir set daha oynayalım.
Ben tek siz ikiniz.
Gel bir set daha oynayın gel.
Tamam Yusuf Emre tek, biz ikimiz gel. Ama abini bir tebrik et oğlum. Yusuf Emre beni şaşırtmadı. Oğlum üçte biter demedim bak şimdi atamı.
Çizdim.
Nasıl kulağını çizdin gel bakayım. Oğlum ikide biter dedim. bir bir olursa üçü oynarsınız dedim ya.
Bebe oldu.
bir bir olmadı, iki sıfır yaptı ya. Sen kendin oyunu verdin. Bu oyun daha öndeydin hem de daha iyi oynuyordun. Onu kopartma, otelden kovarlar seni bu.
Ne?
Skor iki sıfır, Ömer Eymen kazanan taraf oluyor. Veda ediyoruz. Aferin size.